Esrar maddesinin zararsız olduğuna dair söylemler ve bunun sonucunda yaratılan yanlış algı günümüzde sıklıkla karşımıza çıkıyor. Bu algı ne yazık ki madde kullanımına başlama sürecinde tercih edilen maddenin esrar olmasına yol açabiliyor. Kullanımı gittikçe yaygınlaşmakta olan esrar, diğer bütün maddeler gibi bağımlılık yapıcı ve sağlığa oldukça zararlı bir maddedir. Özellikle ergenlik dönemindeki kişilerin içinde bulunduğu merak, özenti, heyecan arama, aile ilişkilerindeki problemler, sinirlilik gibi durumlar sebebiyle esrar kullanımına sıklıkla rastlanabiliyor. Aynı zamanda teknolojinin gelişmesi ve internet üzerinden birçok bilgiye erişimimiz olması esrarın bilinirliğini ve ulaşılabilirliğini gün geçtikçe arttırıyor. Esrar ile ilgili bilinmesi gereken diğer bir önemli konu ise bütün bağımlılıklarda olduğu gibi esrar bağımlılığı da beraberinde bazı yoksunluk belirtilerini getirebiliyor. Esrar bağımlısı kişi de belirli bir süre bağımlı olduğu maddeyi yani esrarı kullanmazsa bazı belirtileri görebiliyoruz. Örneğin uyku problemleri, sürekli uykulu olma hali ya da uyku düzeninin bozulması, gevşeyememe veya sinirlilik, öfke kontrol problemleri, demotivasyon sendromu ya da tembellik de diyoruz biz buna, hafıza bozuklukları, odaklanma problemleri, şüphecilik, paranoya gibi ve sonunu düşünmeden hareket etme eğilimi. Bu belirtilerin hepsi bir arada görülmeyebilir. Yoksunluk belirtilerinin esrar kullanımını bıraktıktan sonraki altı hafta içinde görülmesi beklenir. Bu süre kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Aynı zamanda bu yoksunluk belirtilerinin birçoğunu kişi maddeyi düzenli olarak kullanıyorken de görebiliriz. Kimi kullanıcılarda esrar kullanımının birkaç saat sonrasında bu yoksunluk belirtilerini görürken, kimilerinde ise günler sonrasında görebiliriz. Bu yoksunluk belirtilerinin bazı diğer maddelerde olduğu gibi titreme, ishal veya ağrılar gibi ağır olmaması sebebiyle bu belirtileri hafife alabilir veya fark etmeyebiliriz. Ancak bunlar da en az diğer maddelerin yarattığı yoksunluk kadar ciddiye alınmalıdır. Bu gibi durumları gözlemlediğinde kişiye müdahale edilmelidir. Madde kullanımı, kullanılan hangi madde olursa olsun bağımlılık yapıcıdır. Bu belirtileri gördüğümüz kullanıcıların bağımlı olma riski oldukça yüksektir. Yapmamız gereken şey ise esrar kullanımını hafife almayıp ileride görülebilecek olası sonuçlara karşı önlem almaktır. Peki ne yapmak gerekir? Demin bahsettiğim yoksunluk belirtilerinden herhangi biri görülüyorsa kişiye tıbbi destek önerilir. Bu gibi durumlarda bir doktora başvurmak gerekir. Vücudun yoksunluktan arınması için doktor tavsiyesinde düzenli ilaç kullanımı kişinin bu belirtilerden daha çabuk ve kolay arınmasına yardımcı olur.
Bağımlılığın tedavisi bir bütündür. Sadece yoksunluk belirtileri değil, tekrar kullanmayı önleme ve aynı zamanda sosyal destek ile boş zamanları değerlendirme gibi kişinin yaşam düzeninin tekrar kazanılması üzerinde çalışılmalıdır. Tıbbi destek iyileşme sürecinde önemli bir rol oynasa da kişiye psikolojik destek de beraberinde verilmelidir.